Arkadaşlar, herkese Avustralya'dan selamlar. Daha önceki videolara göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederim. Bu videonun konusu Noel tatili olacak. Yani Christmas tatili olacak. Tam olarak ne yapacağız? Biraz eğlence içerikli olacak. Pek bir bilgi içerikli olmayacak. Bildiğiniz gibi Avustralya'da, daha doğrusu Victoria'da son 45 gündür vaka sayısı 0, ölüm sayısı 0, aktif vaka sayısı 0. Hani birçok kısıtlama zaten kalktı. İnsanlar dışarı çıkabiliyor. Maske takma zorunluluğu yok. Gördüğünüz gibi ben maske takmıyorum dışarıda. Sadece sosyal mesafemizi koruyamadığımız yerlerde, yani alışveriş merkezlerinde, otobüslerde, trenlerde ya da bankalarda, bu tarz yerlerde sosyal mesafemizi koruyamadığımız için maske takmak zorundayız. Onun dışında takmamıza gerek yok. Zaten insanlarda şu anda çok büyük bir rahatlık var. Ben çoğu alışveriş merkezinde gördüm. Takmayan insanlar da oluyor. Velhasıl insanlar yorucu bir süreçten çıktıkları için bu Noel tatili onlar için çok iyi gelecek. O yüzden Victoria hükümeti de Melbourne'ı gerçekten çok güzel süslemiş. Yani normalde her yıl süslüyorlar ama galiba bu yıl farklı bir süsleme yapmışlar. Her taraf cıvıl cıvıl. Ben de size Noel tatilinde, Noel öncesinde Melbourne Christmas'a nasıl hazırlanıyor? Nasıl bir hazırlık yapmışlar? Çevre düzenlemesi, işte süslemeler falan, onları size göstermek istiyorum. Biraz görüntüleri bir izleyin, bir bakın. Daha sonra görüşelim. Şurada Macarena var. Oynuyorlar. Şey, kitap Kütüphanesi falan var. Galiba. Kütüphanesi var da televizyon. Arkadaşlar, şehir içi ulaşımla ilgili çok küçük bir bilgi vereceğim. Gördüm, biraz önce aklıma geldi. Bir kameraya çevirmem lazım. Şimdi şu biliyorsunuz Flinders Train Station istasyonu çok büyük bir istasyon. Hemen şu karşıda gördüğünüz tramvaylar bu tarafa doğru gidiyor. Yani tam bu Swanston Street Melbourne'ın en kalabalık sokağı diyebilirim. Çok güzel bir sokak. Her şey var bu tarafta. Yani insanlar da hep burada takılır zaten. Bu tarafa doğru giden tramvayların hepsi ücretsiz, bedava. Yani Flinders Train Station'ın önünden bindiğiniz trama bu tarafa doğru giderek bir küçük Melbourne turu yapabilirsiniz. Yani bütün eski binalar, kiliseler, güzel yerler hep bu sokağın üstünde genelde. Yani bedava bir şekilde sanırım Victoria Street'e kadar gidiyor burası. Tam emin değilim zaten, ücretsiz alanın bittiği yerde tramvayda anons yapılıyor. Hani burası ücretsiz alan dışında, kartınızı basın diye. Zaten orada siz bilirsiniz. Ama tavsiye ediyorum yani buradaki tramvaya mutlaka binin. Güzel küçük bir Melbourne gezintisi yapabilirsiniz. İşte bu da çıkıyor. Buna değil de bu tarafa gidene bineceksiniz. Arkadaşlar, çok küçük bir bilgi daha vereceğim. Böyle görünce aklıma geliyor. Kamerayı çevireyim şöyle bir saniye. Şu tabelaları görüyorsunuz. Bu taraf Flinders Lane, bu taraf Swanston Street. Bakın tam şu karşıda Ben Jerry's var, dondurmacı. Tram geçti şimdi önüne. Velhasıl işte bu sokağa gittiğiniz zaman Flinders Lane sokağına girin, hemen sağ tarafında Ben Jerry's dondurmacı var. Çok güzel dondurma yapıyor.
Dondurması çok meşhur. Giderseniz umarım, yani gelmek isteyen herkes inşallah gelir. Giderseniz oraya bir dondurma yiyin. Fotoğraf çekin, bana da gönderin. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım keyifli olmuştur sizin için de. Ben çekerken çok keyif aldım. Kendinize çok iyi bakın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa mutlaka yoruma bırakabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.